<laughs> Çikolatalı.
Tanıştım. Ve sınıftaki tek Türk'üm. Onun da bir artısı var. Her şeyden önce ben bu kadar soğuk olduğunu bilmiyordum bu ayda. Ve
Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Londra'dayız. Çikolatayı gösteriyorum.
iki haftadır çantamda şemsiye taşıyorum. Daha açmadım.
Çikolatanın diyarına geldik diyorum kısaca. Tabii ki öğrencilerimizi komaya sokmadan.
Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up. So
Şimdi e, peki sıfırdan başlayacak öğrencilere, yeniden böyle bu yola girecek kişilere bir tavsiye verecek olsaydınız bu ne olur?
Yani kesinlikle denemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir lisan bir insan derler ya. Dünyada en çok konuşulan üç dört dilden bir tanesi İngilizce. Ve mutlaka bilme, öğrenmemiz gereken bir dil İngilizce. O yüzden ben herkesin bu yola girmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü Türkiye'de bize sadece e, gramer dayattırılıyor. Ama yani yıllarca İngilizce dersi alıyoruz. Çıkıp da bir barda sipariş ve restoranda sipariş verebiliyor muyuz? Bence veremeyen birçok insan var yani. O yüzden speaking geliştirmek için de tek çare konuşmak. Bence böyle bir yola mutlaka girilmesi gerekiyor. Bir hafta, iki hafta, on gün, bir yıl süre de çok önemli değil açıkçası.
Kesinlikle konfor alanından çıkmak bile bambaşka.
Evet, konfor alanından çıkmadan kendimizi geliştiremiyoruz maalesef.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Umarım bu videonun ilerleyen serileri de olur. Belki yüksek lisansta tekrar konuşuruz.
İnşallah.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for